Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Evet, başlayalım. Bu arada arkadaşlar, Counter Strike'daki ses sanırım olmuyor çünkü ben sesi seçmiştim, olmuyor. Bu arada kılıç okçuyu alalım. Zehir. Hmm. Buradan prens bana oynamam. Muhafız alacağım. Barbar var ile severim. Evrim gelmedi. Niye ben bilmiyorum. Herhalde rakipten geldi evrim. Oo. Mezar taşı şövalye vermiş. Evet, prensesimi atacağım. Bir de muhafızlar. Üstüne barbar var ile. Kötü oynuyor olabilirim. Helal edin. Benden de bu kadar geliyor. Tazo oynamayı çok düşünmüyorum. Tazo oynayamam çünkü ben. Yani. Şunu şöyle engelleyebilirim engellersem. Hayır değil mi ya? Of, neyse. İskelet fıçısı atacağım. Üstüne mezar taşı. Yolda. Bir sürü iskelet çıktı zaten oradan. Barbar varili. Üstüne de. Adam ya abi, adam keşke dondurucu basmasaydı ya. Hiçbir şey yapamadık ki. Evet, devam edelim. Bu arada arkadaşlar like atın, abone olun, yorum yazın lütfen. Zorunda değilsiniz diyemeyeceğim. Lütfen yani. Şöyle köprüden mi arkadan mı muhafızlar atsam bilmiyorum. Şey ya, şövalye atacağım şuradan. Üstüne de muhafızlar. Bir de şey ben atacağım. Neyse. Biz o kuleyi aldık bence. Hayır. Seyir basacağım. O kuleyi alacağım. O kuleyi bana vereceksin kardeşim. O kule benim. Aldığımız çok güzel. Taz oynama vakti. Koç birinci sattı. Barbar variliğe. Hayır.
Çok büyük bir hata yaptım ya. Ya ben şey oynayamıyorum şuradan. Köprüleri atamıyorum ben. Niye? Aldım ben orayı ama. Adam köprü oynuyor biliyor, ben oynayamıyorum. Heh, açıldı geri. Abi çüş yeter ama ya, oynama artık koç binicisi. Dakikada bir koç binicisi geliyor adam herhalde. Hep aynı kartlar oynuyor. Büyücü, koç binicisi falan filan oynuyor. Tazı oynayacağım ben de. Şunları atayım. Tazıyla onun önünü kapatacağım. Dondurdu. Sıkıntı yok. Sıkıntı var bu saatte şimdi. Sıkıntı var şimdi. Sıkıntı var şimdi. Aa, bazı kartları atabiliyorum, bazı kartları atamıyorum. Anladım. Ben de niye diyorum atamıyorum diye. Yanlış yaptık. Bu arada oradan çok güzel bir hamle gelecektir. Mükemmel bir atak geliyor. Mükemmel bir atak gerçekleşecek şimdi oradan. Bir muhafızlar daha atacağım. Bu muhafızlara karşı ne yapacak bilmiyorum vallahi. Bir sürü muhafız. Bir de zehir üstüne. Tamamdır, aldık. İyi oyundu diyelim. Toksiklik yapmaya gerek yok. Bu kupalı değildi, kupasızdı. Ben bunu oynayacağım arkadaşlar. Çünkü kupa eksi yersem sıkıntılı bir. Bu arada arkadaşlar destem de şu şekilde. Yok, buradan görünmüyormuş. Destem buradan görünmüyor. Sıkıntı yok. Ben gösteririm video sonunda. Şunu da alalım. Dum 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 dum. Şunu da alayım. Doğru, şuradan cadıyı alayım. Cadım yoktu. İyi oldu bu. Evet, hadi devam edelim. Oradan canım iskelet ordusu diyordu arkadaşlar kupa yolunda. Oradan da iskelet ordusunu alırım. Cadım aldı zaten. Oo. Bunu alacağım. Hmm. Havan kullanacağım bu kez ya. Havan kullanacağım. Önceki tur kullandım onu. Minyonlar. Keşke minyon sürüsü gelseydi. Neyse. Hmm, oduncu vermiş. Balon vermiş. Oha ya ama. Ama çüş ya. Ama çüş ya.
Bir de minyonlar attım. Vur oduncuğuna. Abi adam çok aynı kartı oynuyor. Oy. Ben de balon oynarım. Keşke balon ileriden atsaydık. Çok iyi. Boşluk üstüne. Tamam, rakip de boşluk da attım. Ama değil be. Değmedi ya. Burada muhafızlar sevdiğim kart. Muhafız ya ondan ya benden unuttum. Video kaydından bakarım. Ama canım yedi yüz bırakmış olanlar çok sıkıntı olacak. O yüzden muhafızlar yerine buradan havan oynayacağım. İyi ki mu gerçek iyi ki havan oynamışım. İyi ki havan oynamışım. İyi ki havan oynamışım yani. Çok da bir fark olmadı ya. Sanırım ikinci maçımızı kaybedeceğiz. Minyonlar. Tamam. Geri dönüş yapabilir miyiz bilmiyorum. Durum. Ben normalde minyon oynayan biri değilim. Ben minyon neden seçtiğimi bilmiyorum. Hayır ya. Çok zor ya. Çok zor ya. Çok zor ya. Abi çok zor ya. Bir şey yapamayacağız şimdi. Abi illa oduncu gitti. Oha oha. Sen busun. Oha. Köprüden ne barbar attı acaba? Oho. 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 Oba. Oba. Sıkmıyor ki. Neyse, yapacağımız bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok yani. Oy oy. Artık kupa yolundan oynayacağım. Destem şu şekildeydi. Buradan kaldıracağım bir şey var. Oy, iskelet ordusu gelmiş. Mükemmel. Bize gelmesi çok iyi oldu. İskeletlerle değiştir. Goblinleri yükselt. Oynamıyorum. Sadece şey puan gelmesi için. Cadıyı da kimin yerine sokabilirim? Havan oynayabiliyorum. Havan güzel bir kart bence. Hmm. Biraz domuz binicisinin yerine koyacağım cadıyı. Evet. Destemiz bu şekilde. Böyle oynayacağım. Bu kupa yolu arkadaşlar. Oy.
Hmm. Önce bir şövalye ile açılış yapayım. Rakip cadı oynuyor. O zaman şöyle bir şey. Bir de ben de cadı yollayacağım bir tane de ona. Oha cadı. Cadı alev topunda yok mu oluyor arkadaşlar? Dur, havanla oynatacağım ben size. Öl artık cadı. Cadı öl artık. Allah'ım ya. İlla domuz meclisi atacak ya. İlla domuz meclisi atacak. Neyse yavru ejderha ile tutayım orayı. Hmm, mızraklı goblin attı. Yok etti. Yok et. Adamsın sen ya. Goblin fıçısı atacağım oradan. Bir de. Çok iyi. Alev topunu kullandı benim için. Neyse bin beş yüz bıraktı canını alırım. Hmm, hangi kart oynasam? Pekka, Pekka ile iskelet ordusunu kullanacağım. Cadı oynayacak. Cadı oynaması şart çünkü oradan ben Pekka attım yani. Ben de cadı oynayacağım sana. Ama onunki yedi, benimki altı. İlla yavru ejderha mı attır bana ya? İlla bana yavru ejderha attır ya. Rakipte alev topu var, onu biliyorum. Sıkıntı ama. Ateş. Ay çok iyi oldu bu bizim için. Bu bizim için iyi oldu. O kuleyi vuracaktır. İyi. Havan kullanmayacağım yani. Vazgeçtim. Şövalye ile o ikisini yok edeyim. Üstüne havan. Rakip mini Pekka attı ilk defa. İlk defa mini Pekka oynuyor. Ay attı pardon, ne oynuyorsun? İskelet ordusu oynayacağım bir de. Bir tane daha goblin fıçısı. Çok iyisin be. Çok teşekkür ederim sana. Cadı oynayacağım. Vur. Çok iyisin. Çok iyi. Çok iyi geldi bizim için. Çok iyi bu bizim için. Bu bizim için çok iyi. İskelet ordum var. Çok iyi. O savaş bitmez burada. Boom. Yes. Aldık. Aldık. Rahat çalamadık. Şimdi beraber şimdi devam edeceğiz. Hayır. Oha ama ne attın kardeşim? Ne kartları attın ya? Rakip rakip de Allah ne verdiyse oynuyor. Oo attı mı?
Dur. Cadı. Hemen havan, hemen havan, hemen havan. İşte bu be. İşte bu be. Çok iyi oldu. Bu arada bir sürü minyon oynuyor rakip. Çok minyon seven biriymiş yani. Biraz ejderha, cadı, Pekka oynayacağım bu kez. Çok iyi ya. Çok iyi. Domuz binicisi hiçbir şey yapamadan yok oldu. İskelet ordusu üstüne de. Bir goblin fıçısı daha oradan. Çok iyi ya. Adam çok teşekkür ediyorum. Çok iyi oluyor bu bizim için. Çok da iyi olmuyor yani. Hmm. Ve sanırım bunu da alacağız gibi görünüyor. İnşallah alırız da. Havan oynama vakti gene. Üstüne şövalye. Goblin fıçısı. Cadı. Üç taç alacağım arkadaşlar. Bugün üç taç alacağım. Üç taç alacağım ben. Hadi. Yanlış şey emojiye bastım ya. Arkadaşlar burada videonun sonuna geleceğim. on beş dakika olmuş. Umarım eğlenmişsinizdir. Şunu da alayım bu arada. Oo, bir dakika, şu ödülleri almam gerekiyor. Şart ya. Şu ödülleri alıp bitireyim. üç tane orada orada ödül. Ben biraz daha kasarım arkadaşlar. Belki kasarım, belki kasmam. Netini vermiyorum yani. Evet, şunları da alayım. Bunlar burada. Evet, güzel bir emoji varsa güzel bir emoji almak istiyorum. Abi siyah fanıyım. Siyah seven biriyim. Semih abi severim. Keşke Semih abinin şeyi gelseydi o. O geldiğinde yaparım. Siyah var mı acaba? Arkadaşlar siz diyor. Evet arkadaşlar, neyse biz videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup yorum yazarsanız çok seviyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bir dakika bitiremedim ha.